Evet, otomatik araba gördüğünüz gibi sol ayak boşta, sağ ayakla fren ve gaz. Fren ve gaz. Başka hiçbir şey yok. Sol ayağınızı kullanmıyorsunuz hiçbir şekilde. Ee, yanlış bir hareket yapabilirsiniz. Çalıştıralım. Mesela şu an ayağım gazda. Eğer freni alırsam arabayı durdururum. Gördüğünüz gibi gaza basıp ilerliyorum. Bu vitese hiç dokunmuyorum kullanırken. Sadece geri vites yapacağım zaman veya durduğum zaman kullanıyorum. Mesela şu an durdum, frene bastım o yüzden. Birazcık daha ilerleyeyim, önümde yer varmış. Tekrar fren. Sonra duracağım zaman N'yi alacağım. Şu düğmeyi kaldıracağım. P'yi alacağım ve kapatacağım.
Yani arabayı D S'ye alıp ondan sonra gaza basıyorsunuz. Geri viteste de R, boşta da N, sonra P park modu.